Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir kutu açılımı videosu ile karşınızdayım. Ee, bundan önce arkadaşlar hatırlıyorsanız ki şu arkadaşın, e, görmüş olduğunuz şu arkadaşın kutu açılımını yapmıştık. Logitech'in. Ee, bugün de Razer Blackwidow Chroma'nın açılışını yapacağız. Ben Adex'ten aldım. Şöyle adres gözükmeyecek şekilde göstereyim. Nasıl olur? Şöyle mi olur? Bilmiyorum, olmadı. Ee, şu şekilde arkadaşlar büyük bir pakette geldi. Kargo yaklaşık iki buçuk üç kilo civarlarında. Ee, Adex'ten aldım. Adex'te yüzde yirmi beş indirim vardı. yedi yüz elli lira, sekiz yüz lira bu klavye normalde. Ama ben altı yüz liralık bir fırsata yakalamıştım. Aşağıda linkini koyarım ama şu an indirimden çıktı. Ee, hemen arkadaşlar paketi açmaya başlayalım. Bu arada paketi ben düzgün açacağım. Önceki videodan da bilirsiniz zaten. Paketi düz açmayı sevdiğimi söylemiştim. Burada şeyler var, adresler var. Şu şekilde. Ama yarıyorum ya. Zaten şey, bu önemli bir kutu değil. İçindeki ben şeyleri saklayacağım, asıl olanı. Evet, asıl şey, asıl saklanacak, saklaması gereken havalı torba burada. Bu arada iki kat poşeti sarmışlar. Neden olduğunu birazdan anlayacağız bakalım. Acaba poşet yırtıldı da mı yenisine sardılar diyeceğim. Yok, bu poşette herhangi bir sıkıntı yok. Sadece işte kapanmadığı için tekrardan sarmışlar. Güzel yapmışlar. Yani tam kapatamadıkları için yeniden bir poşeti sarmışlar. İkili poşet yapmışlar. Daha iyi olmuş, daha korunaklı olmuş. Bu arada şöyle bir havalı torbanın içinde geldi. Şunları bir açalım. Şunu şöyle kaldıralım. Evet arkadaşlar, klavye hasar almasın diye bu şekilde bir torbaya koymuşlar. Yani daha doğrusu bu ne? Havalı torba. Bu patlatmayı sevdiğimiz meşhur, bu arada Razer gözüktü. Meşhur klavye ama bu e, beyaz bir şey. Herhalde içi bunun havalı torba diyecektim. Evet, içi havalı torbaymış. Şurayı da açtık mı kutu tamamen açılmış olacak. Evet. Sonunda şu taraflar da varmış. Böyle şeyleri açmayı çok seviyorum ben. Böyle teker teker, tane tane. Hiç böyle sabırsızlık yaratmam. Evet. Karşımızda. Karşımızda şöyle göstereyim. Razer Blackwidow Chroma. Şöyle dışında bir poşetle gelmiş. Şurada havalı torbayı bu arada şöyle göstereyim arkadaşlar. Gerçekten iyi, sağlam bir havalı torbaya sarmışlar böyle. Bu şekilde. Ben bunları saklıyorum. Herhangi bir taşıma durumunda, taşınma durumunda, ev değiştirme durumunda işte bunları tekrardan koyup işte tekrardan kolileyip götürüyorum.
Evet. Şöyle tekrardan göstereyim. Arkadaşlar bu arada bu dışındaki poşet, e, kutu biliyorsunuz arkadaşlar, kutusu güzel olduğu için kutusu zarar almasın diye bunu şey yapıyorlar. Şu şekilde göstereyim. Evet. Poşeti şu şekilde, ben kutunun içi tamamen boşaltınca poşetini kutunun içine koyacağım. Ee, şöyle bir kutunun dışına bakalım arkadaşlar. Şurada garanti belgesi var. Görüyorsunuz ki. Arkada tuşların, ee, şeyleri var işte. Klavye ile ilgili numaralandırmış. Hangi numara işte tarzında, hangi numara ne işe yarıyor tarzında bir şeyler konulmuş. Şu şekilde click case yazısını görüyorsunuz. Şöyle Razer Blackwidow Chroma. Şuraya da e, normal mesela D N R'da falan satılıyor. D N R'da bunu dışarıdan alırsanız, elden alırsanız, ben kargo ile aldım. Elden alırsanız işte tuşların sesine bakmanız için şuraya bir, nasıl denir buna, bir e, tester gibi bir şey koyulmuş. Ama klavyeden bir parça, ayrı bir parça değil yani klavyenin kendi yön tuşlarına koymuşlar. Bakalım nereden açacağız bunu? Şurada şey var. Heh, tamam. Bunu bıçakla kesmeye gerek yok. Soyarak da açılıyormuş. Ya zaten normalde soyarak açılıyormuş. Burada çünkü tırnaklı tutma yeri var. Şurada görürseniz şurada ok, ok işareti var. Ok işareti de işte bir de diyor ki bıçakla kesme dayı diyor. Şurada kutu hasar almamasını istiyorum. Çünkü ben hani bu, bu tarz şeylerin kutusunu sakladığımı biliyorsunuz. Seviyorum yani böyle şeylerin kutusunu saklamayı. Diğer tarafı açmaya gerek var mı? Yok. Bu arada garanti belgesi de üstünde kalsın. Sökmeyeceğim. İnşallah bu garanti belgesini kullanmaya gerek kalmaz. Bu arada şurada bir Türk bayrağı var. Türkçe klavye olduğuna dair. Evet, şu şekilde kulağı aşağı doğru çektik. Ve şu yanı da açtık mı? Evet efendim. Karşınızda Razer Blackwidow Chroma hala şu anlık yok. Hala çıkartmaya çalışıyoruz. Evet, şu an geliyor, evet. Şu an geldi abi. Şu an gördüğünüz gibi kutunun içi boşaldı. Kutunun içinde şu an hiçbir şey yok. Başka. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim klavyeyi. Razer Blackwidow Chroma. Tabi şöyle de bir göstereyim. Ee, şurasından arkadaşlar tutuyorsunuz. Şunu çıkartıyorsunuz. Klavyenin kargo sırasında oynamamasını sağlıyor. Ondan sonra üstündeki şu tabakayı çıkartacağız. Tabaka dediğimde şu plaka tarzı bir şey. Şu şekilde. Klavyenin kargo sırasında yine zarar almasını engelliyor. Bakalım burada ne var? Burada bir takım şeyler var. Bakalım kargomuzu çıkartalım şimdi.
Evet, ne oluyor burada? Şöyle bir olay var. Burada herhalde kablosunu çıkartacağız. Evet, kablosu da arkadaşlar bu arada kalınmış bayağı bir. Ekran kartı power kablosu gibi o tarz kalınlıkta. Şu şekilde şuraya koyalım. Ses testine de geleceğiz arkadaşlar. Ses testine en son gelelim. Bu arada kargonun içinden bir paket daha çıktı. Onu da göstereceğim hemen sizlere. Şunları bir yerlerine yerleştirelim. Evet, şurada Razer'ın bir zarfı var bize. İçinde ne olduğuna bakacağız. Dışında For Gamers by Gamers yazıyor. Razer Zone nokta com'da buraya işte nedir onun adı? Sitelerini şeyini koymuşlar. Open diyor. Bakalım nasıl açacağız. Umarım yırtmam çünkü zarf çok güzel. Şu şekilde yukarı doğru kaydırıp açıyoruz. Evet efendim. Welcome to Cult of the Razer yazıyor. İçinden ee, bir takım böyle Razer'ın C E O'sunun imzalı birkaç ee, şey var. Arkasında Razer Black Widow'un resmi ve Razer'ın diğer ürünlerin resmi var. Kısaca özetle geçmek gerekirse arkadaşlar, e, burada demek istiyor ki burada zaten işte Facebook sayfamızı beğenin falan, bizi buradan takip edin falan filan tarzı şeyler diyor. E, işte Razer oyuncuların arasında hoş geldin diyor, e, burada. Ondan sonra işte Razer'ı kullandıktan sonra başka bir şey kullanmayı tercih, yani başka bir şey kullanma ihtiyacında bulunmayacaksın diyor. Razer sana, e, zaten yetecek diyor tarzı bir şey diyor. Yani teşekkür mektubu göndermişler. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler tarzında. Şurada da içinden başka ne çıktı bakalım. Ee, Razer Blackwidow Chroma. Bu Start Starter kitabı galiba. Kullanım kılavuzu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kullanım kılavuzu. Ve içinden de evet abi sticker çıktı. Arkadaşlar bu Chroma biliyorsunuz her rengi, yani rengarenk bir şekilde bize şey yapıyor. Bu Razer'ın Ultimate klavyesinde hani direkt normal yeşil renk veriyor ya. Ee, bu Chroma olduğu için her rengi verdiği için bu Ultimate'in içinden çıkan stickerlar düz yeşil oluyordu. Ama bunlara bakarsanız sağ soldan baktığınızda rengarenk değiştiriyor Chroma gibi. Ee, şimdilik bu zarf bu kadar arkadaşlar. İçine ben tekrar koyacağım. Stickerlarımızı ben kasaya yapıştırmayı düşünüyorum. Kasada dursun. Güzel dursun. Şu şekilde. İşte bakalım sticker'ımız nerede kaldı? Nerede? Nereye düştü? Sticker'ımız araya girmiş. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Şu zarfımızı hemen geri katlayalım. Geri yerinde dursun. Şu anlık bir işimiz yok zaten. Biz bunu nasıl koyacağız? Geri yerine nasıl takacağız? Şu şekilde.
Evet abi, zarfı gördüğünüz gibi geri yerine koydum. Evet, isterseniz arkadaşlar şu paketinden Razer klavyenin ee, nedir onun adı? Torbasını açalım. Yani şurada buraya bant koymuşlar. Bu bantı sökmemiz lazım. Açma yeri var mı? Açma yeri yok sanırım. Neyse, poşeti ben de alıyorum. Kabloya gelmeyecek bir şekilde tabi. Evet, şu şekilde çıktı. Arkadaşlar burada neden çok fazla kablo var derseniz iki tane U S B girişi var. Biri klavye için, biri de arkadaşlar, e, klavyenin şu tarafında kulaklık, mikrofon ve U S B girişi var. Gördüğünüz gibi hem kulaklık, mikrofon girişleri için de bunları da ayrıyeten kasaya takıyoruz. Ben, e, büyük kulaklık kullanıyorum arkadaşlar. Razer'ın Kraken Pro kulaklığını kullanıyorum biliyorsunuz. E, hani artık o biraz büyük gelmeye başladı. O yüzden bu ara en azından bu ara içerisinde bir kendi telefonumun kulaklığını kullanacağım. Onu da bu yan tarafa takacağım. Şu şekilde arkadaşlar, buralarında nedir onun adı ya? Bunun ismini unuttum. Kelepçe var, evet. Kelepçeleri şu şekilde açıyoruz. Kablosu gerçekten arkadaşlar çok kalın. Ee, dikişli kablo. Yani demek istediğim şu şekilde yakından göstereyim. Gösteriyor mu? Şöyle odak alsın. Alma odak, odak. Neyse işte anladınız arkadaşlar siz. Yani kadife bir şekilde kablosu bayağı kalın gerçekten. Şöyle göstereyim. Hani bayağı kalın. Bu arada ürün yorumlarını da arkadaşlar en son yapacağım. Şunları bir çekelim şuradan bir sıkıntı çıkmadan. Heh. Şunları aşağı doğru sallandırıyoruz şimdi. Aşağıdan da takacağız kasamızı. Kasaya ulaştı, sesini duyduk. Çat etti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ışıklar geldi. Hemen şuradan şifremizi girelim. Evet, şu an klavye arkadaşlar normal bir şekilde renk değiştirmekte. Ee, birazdan ayarını yapacağız. Şu şekilde de bilgisayarda göstereyim. Şöyle. Heh. Ee, bunun nereden ayarını yapıyorduk? Bir dakika, ona bir öğrenmem lazım. Evet, Razer'ın e, arkadaşlar Razer'ı zaten taktığımızda şu şekilde e, bir sayfa geldi. Yani kurulum setup'ı direkt geldi ekranımıza hiçbir şey yapmadan. E, bu şekilde arkadaşlar install diyerek e, Razer bize kayıt yapacak şimdi herhalde. Kayıt olduruyor. Şu şekilde. Ee, bakalım yukarılarda ışıkları azaltma tuşları hangisiydi? Onları daha bilmiyorum. Hani klavye dediğim gibi arkadaşlar hani yeni aldığım için şu an çok heyecandan da zaten bitiyorum yani.
Bu arada arkadaşlar şuralarda M bir, şu şekilde göstereyim. M bir, M iki tuşları var. Oradan e, nedir onun adı? İşte makro tuşunu ayarlayabiliyorsunuz. O tuşa bastığınızda iki üç katına vurma hızını ayarlıyorsunuz falan filan yani. Evet arkadaşlar, e, videomuzun sonuna geldik. Lütfen e, kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. E, bu gibi çeşitli inceleme videoları ve e, işte kutu açılımı videoları gelecek arkadaşlar. Bu şekilde de gördüğünüz gibi ekran e, yükleme yapıyor. Razer'ın kendi programını yüklüyor. İşte makro tuşlarını ayarlama, renkleri falan ayarlamaya. Bir de isterseniz e, ses testi alalım. Şöyle bir tripodu aşağı doğru indireceğim ben. Ses testini de aldıktan sonra videomuzu noktalayalım. Fazla da uzun olmasını istemiyorum çünkü. Evet, şu şekilde göstermek gerekirse şayet isterseniz bir ses testini alalım arkadaşlar. Şuradan da bir şey açalım hatta. Word belgesini açalım. Evet. Başlayalım isterseniz. Başlayamıyoruz. Durun. Heh. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar ses testi. Bir de sayılarda da şöyle göstereyim. İşte bu yön tuşları V A S D falan. Gördüğünüz gibi bütün tuşlar arkadaşlar zaten çalışmaya başladı. Ee, videomuz sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.